A S hemen attım. Ee, hemen şöyle başlamadan önce çarı bir göstereyim dostlar. İtemlerini bir göstereyim. Herkes rahat etsin. Ee, Meşincim aleykümselam, hoş geldin cancağızım. Abi Dual Opal üçümüz var çarımızda. S S B S T R Drakimiz var. Dual Ararat üçümüz var. S O S üç var. S T R takı olarak Şaş üç ve Amulet S T R üç var. Ee, dokuz Holy setimiz var. Çok güzel. Bir tek e, kolluk Krovaz galiba. Aynen. Krovaz kolluk var. Bir de on Raptor'umuz var. Gerçekten e, çok hoş. Göz doyuran bir item ya. Yemin ediyorum var ya. Abi bence Raptor her şeye gidiyor ya. Bakar mısın? Yani artı on anlatabildim mi? Üstü yok. Üstü yok abi. Ee, o derece bir item yani. Artı on Raptor'un bir tık üstü yok. Şimdi D K S diyorsunuz da artı sekiz D K S mi on Raptor mu? Bana kalırsa on Raptor ya. Kusura bakmayın da D K S patlayacak da öyle olacak da böyle olacak. dokuz D K S güzel olur. Bak dokuz D K S şahane ama pahalı bir item. Ee, ve Destan'da bir tane var şu anda. O da satışta bildiğim kadarıyla. Bilemiyoruz, bakalım önümüzdeki günlerde belki gelebilir. Tek değil mi? Tek değil bildiğim kadarıyla Destan'da ya. İki tane var. Yanlış bilmiyorsam iki tane ya da üç tane var. Yani bugün Agartha'da dört tane on Raptor konuşuluyor. Yani Destan gibi on iki yıllık bir serverda üç tane olması tuhaf, anladın mı? Yani Destan item konusunda çok aza sahip. Ben e, gösteriyorum, giriyorum Destan'da çarları ama sevgili dostlar emin olun şu gördüğünüz görüntü dediğim gibi üç tane var, dört tane var. Hani fazla bir şey yok diye. Asas Wolf atsın söyle de demiş. Abi e, Aset S C ile bakılır ya ona. Sonuçta Aset S C var. Yani şöyle söyleyeyim. Full S T R. S T R kolu da bastım. Kılıcı da bastım. beş bin sekiz yüz yirmi. Yani yedi K'yı görür ya. Rahat görür. yedi K'yı rahat görür. Asas kardeşimize bir parti attım. Wolf var mı? Heh. Canını yerim. altı bin altı yüz altmış beş. <laughs> Sene olmuş iki bin yirmi beş. Knight'çılardan başka kim kullanacak? Aha, V S. V S teklifi geldi. Bir saniye. Duello teklifi geldi. Gel Çağlayan Reis gel. Çağlayan abi hazır olduğunda gelebilirsin abi. Başlayalım. Abi Çağlayan abi yok oldu. Bu kim abi? Öldü bu. Abi dokuz D K S bak. Bak D K S dediniz. Bak bak. D K S yerde yatıyor. Bak gördün mü? Gördün mü D K S'yi bak. Ha neden? D K S o he. Vallahi D C oldum herhalde diyor. Abi yalan hep bunlar, ben sana söyleyeyim.
Aha yine tansiyon düşüyor. Skill basmıyor ama olsun. Öldü. Evet, başka var mı? <laughs> Aleykümselam. Ordu Spor'un e, güzel evladı. Hoş geldin sevgili dostum. Oh, oh. Ya burası iyi güzel de birader. Kit yersek burada bizi ele giderler ya. Görmeden bastık. Yediler. Terliyiz. Çok iyi T P. Oğlum ne biçim bana çekiyorlar, kaç. Oh. Güzel P K. Şu kalkanı Agartha'ya getir cebe koy da demiş. Vallahi keşke yapabilsem. He, onu kapattım canısı bir süre ya. Ee, şu yüzden bir yenileyim dedim. Hem hem bir kafam rahat olsun öyle açayım dedim. İyi etmişim bence. Hep aynı şeyler atılıyordu çünkü. Bir de oradan çıkarmak istediklerim var. Onu da sürekli unutuyorum falan. Ebele öbele. <laughs> Yürüyen Johnny hoş geldin. elli beş Samsunlu bu bak, memleketlim çıktı, iyi mi? Al değneği. Of. Ne kadar güzel. Oğlum skill atamıyoruz ki. <laughs>
Devam et. En sağ aska direkt karşın. Okçular da hazır.
Hazır.
At at vur torlu.
Atla.
Hemen geri çık ondan sonra. Bir geri çık, bir geri çık, bir onu aldım.
Bir on aldım ben.
Revenger
Bana bırak.
Sol vuruyor. Çık geri, çık geri,
sallasak.
dokuz altmış aldım.
çık geri. dokuz yüz altmış birleştirdim ve fulle.
Pelon'un canı bu arada yüzde doksan hala dostlar.
Çok iyi.
Bırakma. En sol dibe okçuları gördün mü Aska? En sol dip karşına hazır.
Giderim.
Burada.
seksen.
Aska. Aska.
Atla.
Ne görsem var ya neyse.
Zöne, zöne, zöne. Bırakma, Z'yi bırakma. Z'yi bırakma.
Link yok ona göre.
Zöne, zöne bırakma Z'yi.
Aynen.
Pluton'u da kessek mi?
Tamam döndü şimdi.
Aa, çok keyifli.
beş. Hazır.
Tamam. En sollu bahçeden yürü.
Abi full defte şu an çar altı bin beş yüz A P'de.
Onlar karşıya çıkacak. Direkt birlikte vuracağız. Yürü. Bak.
Full S T R
Yapma kurbanım Memo ya.
Şimdi ben bir dövek lo.
ee,
Havalı Memo hiç
şöyle
User left your
durmuyor ya.
yaptık.
channel.
Full S T R'de altı bin dokuz yüz.
Geri çık, geri çık, geri çık.
User joined your channel.
Çık geri.
Çok iyi A P.
Tamam çık ya.
Çok iyi A P.
Bekle. Onlar Vandit'te ayık var.
Ee, öyle söyleyeyim.
Sen sağlı yürü. At at.
Çift var hazır. Atla.
Ah yediler ki.
Yok oldular lan.
Vay anasını bir tane bile
Kes Price'ları kes Price'ları
Atlattılar oğlum ya.
düşmez burada.
kes. D B Malis kes Price'ları. Kes kes.
Valla çok ayıp ettiler.
Döndün sağlı. Sağlı destleri bende.
Sağ arkam vurdu Bohem.
At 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 at. Onu aldım.
Bir aldım.
Direkt bas kafana.
ikiye aldım. dokuz altmış.
Drage'yi fullledim ben.
Çok iyisin dayı.
Bekle. Tepe bekle. Yaklaş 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 yaklaş. Hazır. At at. Adım at. Bas torlu. Zöne.
Ah.
Zöne içine zöne içine zöne içine zöne.
dokuz altmış.
Bırakma Z'yi bırakma Z'yi bırakma. Bırakma Z'yi. Bagger'da destler. Bagger'da destler hazır.
Molder.
At at vur torlu.
Bir kür aldım.
At vur Bagger'a.
Jones.
At vur. Otur Z'ye.
Önüme topladı.
Z otur Z otur Z otur bırakma. Z'yi bırakma. Z'yi bırakma.
Dayı tek on.
Bırakma Z'yi. Z'yi bırakma. on aldım ben.
Bir on aldım ben.
on aldım ben. Devam et Z'yle.
Kür aldım.
Z'yle. Hemen sağda Dacia'yı gördün mü?
Ananı
Dacia'ya dönsene.
Aldım ben tekçiye.
satayım.
Dön Dacia'ya. Dön dön D B Malis.
Scream yediğim yere bak.
Haska binik var mı?
on.
Süperliyim.
Devam.
Yaklaş bana sen. Binik var mı?
Hakkı aldım kürünü.
Var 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 da süperliyim de.
En sol okçuları gördün mü?
Gördüm.
Yaklaş. Hazır.
Hı hı.
At at. Vur torlu. Ananın. Bunlar da yedirek. Zöyle.
Temizlediler ya.
Zöyle.
Geri çık çık çık.
Kes kes ayrı içini kes. İçini, içini kes. Kes sap verdim kafana rahat oyna. Hemen devam et. Devam et. Aynı. Aynı zer. Aynı zer. Çok güzel. Erdem.
Çar seri seri bir buçuk iki K vuruyor ya.
Harikasın. Bekle.
Onun haricinde bu var.
Bekle. Sol altına topluyor. Yaklaş bana.
Tek parçası eksik.
At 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 at.
Ben can
Zeyne at Zeyne
Başka yok.
çekiştim orada resmen.
at Zeyne. Manis'te. Devam et. Önüne. Bas torlu.
Kür aldım.
Otur Zeyne.
Hani deminki manipülasyonlara inanıp öyle şeyler düşünmeyin.
Şimdi devam et öyle. Devam et öyle. Devam et öyle. Çıkıyor. Yürü. Hazır.
Bir kür aldım.
At at ağaç dibine. Bas torlu.
Onum yok.
Kafası kör.
Bas bas bas. Aldım onu.
Of.
Tamam.
S yaptım. Bir S yap.
Of. Ne güzel kalktı orası.
En sol yürü bende. Onu
Of.
Ben aldım onu.
aldım. S yaptım. Yürü.
Güzel.
Binik var mı?
Aldım şimdi Bagır'ı.
Ama Mage'nin verdiği zevki hiçbir şey vermiyor.
Destlerim bende. Hızlı oyna.
Kaç dibini gördüm.
Ya itemleri de ucuz mis demiş.
Hazır. Ben de hayır hayır oraya bıraktım.
Kanka şey yapabiliriz.
Destleri bende.
Al istediğin çar senin.
Hazır. At at. Adım at. Bas torlu.
Allah razı olsun isim.
Adım at vur.
Teşekkür ederim.
Z otur sollu sollu.
Oy oy.
Aldım diyor.
Bu
Orası
dokuz yüz altmış.
killer de sana geliyor.
İkiye aldım.
Bu killer senin için.
Çık geri hemen. Çık geri. Kalkan tak çık. Kalkan tak çık. Bekle. Bir S yaptıracağım.
Bari günlük olsun kanka Orkulum.
Bir S yap. Arkana hazır. Hazır Aska.
Atlarım.
At at vur torlu.
Atla.
Bir on aldım.
Geri çık ondan sonra.
Oo.
dokuz altmış.
İkinciyi aldım ben. Çık geri hemen.
Abi Eko bekleten var sayfa atacağım
Kalma. Kalma. Geri gel. Kalma.
Şimdi iki
diye.
Şimdi destlerin döner dönmez söyle bana.
tane düştü.
Yaklaş.
Hazır.
Şimdi hazır. Yaklaş. Yaklaş. At kafana vur torlu.
Çık benimle.
Oh.
Bir on aldım.
Aldım bir.
Elinize sağlık.
Çık. At sol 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 direkt önüm. Haska gelişine. At at vur torlu.
Evet. Atla.
Heh
On aldım.
Çık geri aldım onu.
işte bu ya. Bak zılgıt yiyince nasıl kendine geliyor parti.
Çık geri, çık geri. Sap verdim.
dokuz yüz altmış.
Çık geri. Durma,
Ben Uzar Baba.
Kür aldım.
durma, durma, durma. Onum yok.
Onum yok.
Al, genişten al, genişten al.
Ben de bir buçuk demiş Çağlayan abi. Helal.
Direkt karşına devam et.
Çağlayan abi pazarlığı kızıştırdık.
Yürü.
Sol duvara var.
Bu akşam D K S'yi de sattık.
Direkt karşına hazır. At at vur torlu.
Atla.
Hop şöyle partiyi bir kaldıralım.
Devam et Z'yle. S yap. Sola Z'yle. S yap sola Z'yle.
Bir on aldım ya.
Devam et, devam et. Z, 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 Z'yi bozma. Bir on aldım ben. Soluna hazır.
dokuz yüz altmış.
Tek var.
Bas torlu. Bas torlu. Bas.
Yok.
Ananı. Tor takıldı ya.
Bir on aldım.
Neyse. dokuz yüz altmış. Z L orayı. Z L orayı.
dokuz yüz altmış.
Birlik var mı? Çık geri in alarak. Çık geri.
Var.
Çık onu aldım. Çık.
Onum yok. Onum yok.
Çık. Çık sağa da geldi.
Abi kırk kilo almışım.
Çık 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 çık.
Tayfun Ali önce.
Tamam bekle. Birlik yok dedin değil mi?
Tek var. Tek var. Tek var.
Girdik.
Tam tepeye aska.
İçerik yaptık.
Tek var ona göre.
Hazır önüme.
Hazır.
At at vur torlu.
seksen açtım.
Atla.
Aldım diyorum.
Son mu attı bunlar?
B K'yı kesin.
dokuz yüz altmış.
Z'ne, içine Z'ne, içine Z'ne, içine Z'ne. Z'den, Z'den bırakma. Şimdi tekrar destlerim ben de gör beni.
Kilitledi.
Hazır.
Bir link yok.
Yok mu?
At, bas torlu. Solu sol tepeye doğru devam et.
Geleceğiz.
Bendeler.
Aldım diyorum. dokuz yüz altmış. Çok güzel beyler. Devam et. Öbür parti vurdu.
Sağınız mage.
on al, on al, on al, on.
Ben
Yok orada.
Aldım ben, aldım ben, aldım ben, aldım ben.
yeni geliyorum.
Bas önüne torlu. Z devam, Z
Vurdum.
Artık geç de satmaya
devam.
Onu ben alacağım.
başladım.
Z devam, Z devam, Z devam, Z devam. Çıkma, çıkma, çıkma.
Değil mi?
Çıkma. Doğru, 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 doğru. Doğru.
yetmiş.
Sağına bir link daha var. Kuantumu gör.
Dön sağına. Hazır aska.
Hazır.
At at vur torlu.
Atla.
Z devam. Price'ına dönsene.
Yırt buraya yırt.
D B'si geldi.
O aks olarak geçiyorsa Ron Staff da aks olarak geçmiyor.
Price'ına dön.
Bence de.